Bu ülkede seks devrimine ihtiyaç var diye düşünüyorum. Sen ne dersin reis? Bu abazalıkla yaşanmaz bir ülkede. Ha Ertan diyorsun ki kuru fasulye yiyelim, ete para vermeyelim, birbirimizi sikelim, göte para vermeyelim. Değil mi? Bir isyan başlatalım, herkes birbirini siksin de bir rahatlasın. Nasıl olsa karı kız bulamıyoruz. İlk müritlerinden olabilirim. Yetti artık, harbiden yetti artık yani. Bu kadınlarla anlaşamıyoruz biz. Topluca ibne olalım mı? Hani tek olursam zoruma gidebilir. Hani bir beni sikerlerse zoruma gider de sizi de siksinler. Yetmedi tabii ya. Nasıl yetmedi? Bak yanımda var mı? Kimse yok. Selam Aysima. Tam böyle 2000'li ismi. Aysima. Evet, LGBT videosundaki gibi yürüyüş yapalım. Hani bize am am, hani bize am. Pankartlar açalım. Hatta bak ben bir tane eskiden bundan yıllar önce böyle bir yürüyüş yapılmış. Umarım bulabilirim. Hemen bir deniyorum. Şöyle bir yürüyüş yapmaz mıyız? Toplanıp bak hepsi erkek farkındaysan. Bunları sikeceğiz, başka yolu yok diye. Hani inanmışlar grubu. Böyle bir mitinge katılmaz mıyız? En önde ben. Bayrak sallarım, hiç sıkıntı değil. Haber niteliğinde bir şey olur. Ülke bir ayaklanır, ne oluyor ya diye. Bu kadar kalabalığız en az. Bu görünen yüzü şu an yayındaki. Ülkeyi bir gezsek milyonları arkamıza alırız. Hatta am yürüyüşü diye İzmir'den Ankara'ya yürüyelim. Ankara'dan geri İzmir'e yürüyelim. Ne peçete. Bir tane daha da Selpak bize sponsor olsun. 3 katlı emici fillerle. Herkese birer peçete. Peçete değil de rulo. Tuvalet kağıdı. Kamp yerlerinde senkron şekilde 31 çekeriz.